Evet, muhteşem bir mücadele. Geçtiğimiz hafta kafa kafaya oynadığınız mücadelede bu hafta ilk yarıda bulduğunuz gollerle farka gittiniz. Yahya harikaydı, Salih harikaydı.
Hepsi, hepsinin ayağına sağlık. Gerçekten müthiş bir mücadele. Ee, geçen hafta aslında elimizden kaçırdık diyebilirim. Çok müthiş bir oyun ama geçen hafta çok kaçırmıştım bilakis ben. Ama bugün kendimi affettirdiğimi düşünüyorum. Ee, aslında doğru düzene ulaştık gibi geliyor bana. Ee, Gökhan'ın yokluğunda Salih orta sahaya çekince orta sahada üçlü bir dinamo oldu adeta. Ee, bana da çok fazla iş kalmadı aslında. Yahya olsun, Salih olsun, Emre olsun müthiş koşuyorlar. Neredeyse sıfır hatayla oynadılar. Arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Ee, Atan Park çok iyi bir takım. Hep üst düzey takımlarla oynamayı tercih ediyorlar. Ee, ve önüne gelen de yeniliyorlardı. Ee, bugün bir dur dedik. Ee, artık şampiyona finaller yaklaşıyor. Biz yine açılış sezonunda olduğu gibi en iyi noktada bitirip büyük finale bırakmadan kapanış sezonunda şampiyon olup yolumuza devam etmek istiyoruz. Ee,
Murat Koç'un son dakikadaki itirazı için ne diyeceksiniz? Beşlik attım, beş gol sayılsın dedi.
fark etmez. Gönlü olacaksa öyle yapalım. Ee, yenilmiş sayalım. Ee, dostluğumuz baki tabii ki o işin şakası ama onları da tebrik ediyorum. Ee, biz yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Onlar zaten playoff'ları garantilemiş vaziyette. Biz de aynıyız. E, bundan sonra doğru olanı yapıyoruz. E, kafa takımlarla mücadele etmeyi tercih ediyoruz. Porto'yu da bekliyoruz. E, evet.
Bu arada Musa Lera için ne diyeceksiniz?
E, Porto son zamanlarda çok iyi gidiyordu. Çok iyi gitmeye başladı. Ben e, işlerimden dolayı fazla takip edemedim. E, bugün öğrendim ki e, kalede Musa olmayınca işler yoluna girmiş diyorlar. E, Porto ile açıkçası Musa olmadan maç almaktan korkuyorum. E, ama şansımızı onlardan da deneyeceğiz. E, geçen sene e, tabii Porto ile ayrı bir maceramız var. Çeyrek finalde penaltıda müthiş bir kafa golü attı kendi kalesine. Orada bizi e, şampiyon yaptı Musa Lera. Bakalım Musa Lera olmayınca e, tabii ki Porto ile oynamak zor gelecek ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Onlara da başarılar.
Teşekkürler kaptan. Başarılar diliyorum.